Daram daram dam dam dam. Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz. Benim bugün sizlerle birlikte nasıl hacker olunur onu göstereceğim. Aslında bu hacker olmak artık bilmiyorum. İnternetten gördüm. İlk önce işte buraya cmd nokta eksi eksi yazıyoruz. Bu. Şu işte. Benim burada zaten var. Şimdi buna tıklıyoruz. Buraya şey dedik önce işte. Buraya tıkladığımızda CLS yazacağız ve şu üstte gidecek. Sonra color A yazacağız. Şimdi buraya sonra H off yazacağız. Sonra buraya tracert boşluk mesela www nokta mesela facebook.com yazıyoruz ve enterliyoruz ve biraz B bekliyoruz. <coughs> Biraz bekleyen arkadaşlar bir sürü şey gelecek. Gelecek gelecek daha geliyor işte görünüyor. Şurada işte türktelekom.com.tr falan var işte, Kütahya Türk Telekom falan yazıyor. Çok güzel, çok güzel. Oh my god. Şimdi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu uygulama bir kişinin bilgisayarını kontrol etmeye yarıyor. Mesela işte bilgisayarın adını yazıyoruz. Mesela var işte burada tarayıcı komple yazıyor. Şimdi buraya biraz anlatacağım. Şu hit down boşluk çizgiyi yazıyoruz, enter diyoruz. Görün burada bir şey çıktı böyle. Buraya bilgisayarın ne yapmasını isterseniz. Kapat diyoruz. Buraya bilgisayar adları ekleyeceğiz. Mesela bilgisayar adları, mesela buradan yakından ne var? Siz saçlar kendi bilgisayarım Casper 2008 yazalım. Tamam, tıklıyoruz. Burada mesela kaç saniyede olması diye 5 saniye diyeyim ben. Şuraya ha, dur kendi ben bilgisayarımı mesela dur bir dakika dur. Şunu kaldıracağım. Kaldır abi, şunu da kaldır. Kendi bilgisayarımı mesela işte Sony varsa. Lan mesela dur bir dakika dur. Sony diye bir bilgisayar var mı ki? Çok merak ediyorum. Bilmiyorum ama. İşte buraya işte böyle bir şey olur. Mesela açıklama. Seçtiğiniz yüzünden PC'yi açtığınız yüzünden kapanıyor. La açıklandınız yazıyoruz. Şöyle. Sonra planlı, plansız, planlı, işte planlanmamış. Yani planlanmış, yani plansız, planlı deyince mesela gösterirsin bilgisayar kapanacak birazdan diye plan. Sonra tamam diyoruz.
Uzaktan kapat. Mesela tamam diyoruz. Evet. Geçerli değilmiş yani. Yani böyle bir ad yokmuş yani bilgisayar. Mesela işte şöyle. Hani böyle mesela 43 dostlar falan şeyler adlar oluyor onun gibi. Mesela tanıdım ben olmadı. Mesela arkadaşlar, siz arkadaşlarınızın şeyini biliyorsunuz, bilgisayar kodunu, şifresini mesela hani şuradan uzaktan masaüstü bağlantısı var ya, mesela siz orada şeyini biliyorsunuz. Hani bilgisayar, computer, mesela bilgisayar, mesela adı işte Bunda tek bağlanı görüyoruz. Bunda istersen bilgisayarı kapatabiliyoruz. Yeniden başlatabiliyoruz. Yani bu yardım oluyor. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız bu videoda like atıp kanalıma abone olarak sağlayabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.